Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte LOL bebek saç boncuk dükkanını açacağız. Daha doğrusu kuaför salonu diyelim.
Harika bir kuaför salonu açıyoruz.
Evet.
Kutu açılımı yapıyoruz Nesrin'le bugün.
Aynen öyle. Hemen başlayalım. Çok güzel gözüküyor. Rengarenk.
Çok güzel, evet. Hadi aç bakalım. Burada da boncukları da var.
Evet, şekli her renk.
Çok güzel bir çanta. Biraz ağır.
Çantayı.
Çanta gibi değil mi?
Evet, fermuarı da var.
Tutuluşu çok hoş.
Fermuar da açılıyor.
Evet.
Şimdi hemen şuradan başlayalım.
Şimdi şuradan başlayalım. Aynen öyle.
Şuradan başlayalım. Açamıyoruz arkadaşlar. Çok iyi.
Keseceğiz oradan.
Evet.
Evet, şimdi burayı açtık. Üst taraftan açıldığını sandık ama yanılmışız.
Evet, şimdi buradan. Evet, şimdi buradan çıkaracağız.
Önce buradan çıkaracağız.
Şuradan parmaklarımızı
<laughs>
çekiyoruz.
Ay.
Ay çok heyecanlı. Güç lazım sen.
Çek bakalım.
Arkadaşlar
Aa, Nesrin.
burada bir sürü güzel.
1, 2,
2, 3, 4,
yok artık.
5, 6, 7.
Devam ediyor. 7 tane. Çok güzel.
7 tane rengarenk paketimiz var. Çok heyecanlanmaya başladım.
Bayıldım. Başka bir şey var mı?
Açacağım. Yok.
Yok. Çok güzel paketlerimiz. Nesrin'in kucağına doğru atalım.
Şimdi genel olarak kısmını açıyoruz.
Gelelim. Evet, şimdi açıyoruz. Şimdi şu pembe ipleri keseceğiz.
Arkadaşlar şimdi buradaki pembiş pembiş şeker gibi kesiyoruz.
Kes bakalım. Biraz kalın. Evet, oldu. Bunu da kes.
Aa, burada tekrar var.
Kes.
İki ekser.
Al bakalım. Çıkardık.
Şimdi
İpleri kestik. Hayır, çantayı çıkar buradan bebeğim. Kutudan çantayı çıkar. Biraz ağır. Çek kutuyu bakalım Nesrin alttan. Çek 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 çek. Evet.
çok güzel.
İşte oldu. Çok güzel görünüyor.
Ay, çok ağır.
Ayağa kalk bakalım, kutuyla taşıyabiliyor musun?
Ağır ama çok güzel.
Ağır mı? Çok güzel görünüyor ama.
Şimdi ilk önce burayı açalım diyeceğim.
Burada da bir kilidimiz var. Ay, kalpli fermuarımız çok güzel.
Burayı aç.
Dikkat edelim keserken.
Ortasında kırık kalp. Arkadaşlar buradakileri de kestik. Şimdi fermuarı açıyoruz.
Ay, çok heyecanlı.
Şöyle galiba düz arkadaşlar.
Öyle mi diyorsun?
Diğer fermuarı da.
Nesrin şimdi fermuarı açıyor. Yok artık.
Hazır mısınız? Birazcık geri çekelim çok.
<gasps> Arkadaşlar çok güzel.
Rengarenk cıvır cıvır. Hemen özelliklerini size anlatıyorum.
Bayıldım.
Şuradan başlıyorum. Bakın burada bir sürü çekmeceler var.
Senin karavanına da benziyor tarzı, değil mi?
Evet. Burada lambamız var. Çekmeceleri tekrar kapatalım. Burada saçlarımızı, makyajlarımızı yapabiliriz.
Çok güzel.
Şimdi burada...
Ayna mükemmel görünmüyor mu?
Evet, aynı kocaman. Burada biz de makyaj yapabiliriz daha doğrusu. Şimdi
Evet, aynada jelatin var, koruma jelatini.
evet, korumak için. Burada da aynamız var. <laughs> Koruma jelatini.
Onun da koruyucusu var. Hemen açtı Nesrin. Çok seviyor böyle şeyleri. Bu kutuda başka bir şey kaldı mı?
Burada kocaman, kocaman şeyler.
Evet, burada büyük çekmeceler var.
Burada başka bir şey.
Buraya bebeğimizi koyuyoruz, değil mi?
Evet, burada ayak yerleri var. Burası sahne.
Evet, çok güzel.
Başka bir Şimdi burayı açıyoruz.
<laughs>
Çok, çok beğendim arkadaşlar. Şimdi malzemeleri de açalım mı?
Hadi açalım.
Şimdi ilk önce şu paketten baş.
Aa, boncukların da burada. Boncuklarını göstersene bize yakından. Harika. Bu boncuklarla çok güzel bebeklerimize saç yapacağız.
Uzun bebek saçlarımızı saç yapacağız. Ben gördüm, durun ben size göstereceğim.
Ne çıktı?
Tata.
Aa, bunlar da saç modeli hazırlayabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, bunlar manken, yani kafa mankeni.
Evet.
Burada saçlarımızı yapıp gösterebiliyoruz müşterimize. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi bunları nereye koyacağız? Büyük ihtimal böyle asıyoruz.
Aa, evet, çok güzel oldu.
Buradaki çıkıntılara minik minik asabiliyoruz.
Bu arada oldukça büyük arkadaşlar.
Burada da iki asma yeri var. Birini de buraya asalım. Cıbbala. Buraya da bir tane asabilirdik ama biz 3 tane olduğu için şey yaptık. Başka yerde de astık.
Yerlerini seçtin.
Şunu da deneyelim. Bunu da bence
Ne var?
şey... <gasps> Arkadaşlar bebek.
Ne çıktı? Ay, çok güzel bir bebek.
Ay şuna bakın. Pembemsi sarımsı saçı.
Bayıldım fiyonklarına, küpelerine. Şöyle yakından gösterelim.
Çok güzel küpeleri.
Çok güzelsin.
Saçı çok güzel.
Çok tatlısın.
Sonra şu paketi ben çok merak ediyorum.
Bakalım.
Aa, burada büyük ihtimal bunlar bebeklerimizin saçları. Hani bu boncuklar ne içinler? Bebeğimizin saçlarını yapmak için. Bebeğimle bu saçları takalım ilk önce.
Evet. Tak bakalım.
Bu uzun saçlar. Evet. Girmesi birazcık zor. İki kulaklı bir hale girecek. Çok zor arkadaşlar.
Tamam, ben takayım.
Arkadaşlar 3 farklı saç stili var. Mesela bu iki kulağımız var. Pembiş pembiş örgülü gibi. Bir tane de Kalp model var.
Evet. Çok güzel.
Bir de bu var. Bu. Ay.
Bir de bu sarı var. Bu da çok güzelmiş.
Evet, bu da çok güzel.
Boncuklarla süslememiz için 3 farklı saç modeli çıktı.
Boncukları süslememiz için. Evet. Şimdi diğer daha fazla paketimiz de kaldı yani.
Evet, kaldı.
Açalım şimdi. Var yana. Bu galiba sprey kabı.
Ay ne güzel saç spreyi şişesi.
Evet.
Bakayım. Şöyle koy, inceleyelim. Boyutu da çok ideal.
Kapağı da var.
Ay düşürdüm. Kapağı gitti. O tarafa bir yere gitti Nesrin.
Evet, bir yere gitti. Para da burada. Böyle. Bunun içine böyle açıp su doldurup saçı falan
Evet. Evet. Çok güzel olur.
yapabiliyorsunuz. Burada da kapağı var. Çok zarif. Buraya getiriyoruz.
Koy bakalım nereye koyacaksın onu.
Bakalım. Şurası çok boş. Şuraya koyabiliriz. Evet, burası güzel. Şimdi de kabı gibi değil mi?
Burası güzel. Evet, simli çok ışıltılı. Çok güzel.
Evet. Şimdi diğer şeylere de bakalım. Bu pakette bir de saç maşamız var.
Saç maşası mı?
Evet.
O da ne?
Saç maşası saçları tarak gibi düzleştiren.
Düzleştiriyor mu? Dalgalı mı yapıyor? Ne yapıyor acaba?
Acaba ben de hiç bilmiyorum.
Bakalım. Çok güzel görünüyor. Onu nereye koyuyoruz?
Güzel. Bakalım buranı. Bura güzel.
Tamamdır. Kaç paketin kaldı?
Bir sürü daha var. Bir de bunun içinde daha bitmedi.
Bitmedi mi? Yok artık.
Minik minik lastikçikler.
Şunlara bak. Lastik tokalara bak Nesrin, çok güzeller.
Ay çok güzeller.
Sen de bunlarla saçını yapabilirsin bence.
Evet, şöyle uçlarına falan takabiliriz. O kadar da geniş değiller. Aa, genişmişler.
Geniş geniş, çok esnek. Koy bakalım elime, şöyle yakından gösterelim. Küpler ve daireler, küpler ve daireler, şıngır şıngır, çok güzel.
Evet.
Bunlara da yer bul bakalım.
Aynı çekmecenin yanına koyuyoruz.
Tamam. Derin bir çekmece gibi görünüyor.
Evet.
Sen, aklıma ne geldi?
Maşaya birazcık küçük geldi.
Diğer bebeklerinin taçlarını, tokalarını da koyabilirsin. Evde bir sürü bu bebeklerden var.
Evet, bakın.
Değil mi?
Bu kadar küçük de. Evet.
Bakayım o küçüğü açsana. Çok küçük. Ay çok tatlı. Küpe koyabiliriz.
Aa evet, bizde kupesi var. Şimdi çok.
Ay! O ne?
Müşterilerimiz ayakta saç yaptırmıyoruz biz normalde değil mi? Böyle koltuk oluyor.
Doğru, ayakta. Aa, çok güzel.
Ama burada kemeri var.
Nesrin bayıldım.
Ve dönebiliyor.
Mükemmel. Gerçeklerinden daha rahat görünüyor açıkçası.
Evet. Şimdi buradaki dairelerden birine takıyoruz. Evet, böyle.
Mükemmel. Burada da böyle saç modellerimiz var, gösteriyor saç renkleri.
Bununla uyumlu. Evet. Bunlar böyle sticker.
Harika. Kuaför tezgahımız. Burada mini aynamız da ışıklı böyle. Çok hoş.
Evet, bunun gibi.
Ampulleri var. Evet, bunun da ampulleri var. Çok hoş.
Şimdi bunun içinde acaba ne var? Çok meraktayım.
O da ne? Bu ne?
Bu kılavuzu böyle harika.
Aa, dur bakalım bunun ne olduğunu bilmiyoruz.
Ben size göstereceğim.
Sen biliyor musun ne?
Biliyorum. Şimdi birazdan ben size söyleyeyim.
Niye bakalım şöyle üstündeki desenlere falan.
Bakın şöyle. Son bir paketimiz kaldı. Üf, üf. Bu ne arkadaşlar? Bakın ben bir paket açtım.
Aa, kıyafet mi çıktı yoksa?
Evet.
Tacın güzelliğine, ay şu elbiseye bak, çok güzel.
Bir bebeğimizle denemeye ne dersiniz tacı?
Harika olur. Deneyelim bence.
Şöyle.
Bakayım. Çok güzel. Çevir bize. Biz de görelim. Tak bakalım tacını.
Hadi şimdi
Çok güzel görünüyor.
bilekliğini de takalım.
Bilekliği de var.
Şöyle. Evet. Taktık.
Harika. Hepsini açtın mı? Boncuklarının da renklerine bakalım. Sarı, pembe, mor. Çok güzel.
Evet, şimdi bunları niye yerleştirmiyoruz acaba?
Yeşil. Hadi yerleştir bakalım.
Şimdi buradaki takımız. Aa, bakın burada taş varmış. Buradaki minik gördüğümüz çekmece koyalım. O kadar minik ki başka ne koyacağız? Arkadaşlar bakın burada kolye gibi bir fırfıra benzeyen kolye var.
Çok güzel.
Bunu da şuraya olur mu sizce?
Olmayabilir gibi geldi bana.
Bana olur gibi.
Oldu mu? Biraz dışarıda kaldı ama.
Evet ama şimdi içeri soktuk mu onu? Evet. Oldu. Hadi oldu diyelim.
Tamam. Bunlardan şimdi yapacak mısın saçını?
Birazdan yapacağım. Şimdi bunları şuradaki son kalan çekmece ne? Ne? İşte şu aynadaki. Evet, buradaki aynamızı açıyoruz. İlk buraya elbise koyalım. Elbise. Buraya ay büyük mü geldi? Heh, tamam. Oh my god.
<laughs> Olmadı.
My god. Bir şeyle değişim yapalım.
Olur.
Maşayla değişim yapalım.
Maşayı bence kuaför tezgahına da koyabilirsin.
Yok, maşayı kuaför tezgahına koymayalım. Bakın gördünüz mü?
Büyük şeyleri her zaman bu yüzden koymuşlar galiba. Gördünüz mü?
Hı hı.
Tasarlanmış gibi. Arkadaşlar bir de burada iki çift güzel fiyonk ayakkabılar var.
Koy bakalım, görünmüyor detay.
O kadar minik ki.
Ay, fiyonkları çok güzelmiş.
Altında da tabanında sarı minik minik kapı kalpler var.
Evet, çok güzel. Onları da yerleştir. Her şeyi dolaba koymak zorunda değilsin.
Bunları.
Bu bir ev değil zaten. Bebeğine giydirebilirsin.
Evet.
Evet, oralara da koyabiliriz.
Şöyle dibe koyalım.
Değil mi?
Evet.
Burası harika.
Şimdi
Çok kaliteli bir kuaför salonu.
aynen öyle. Şimdi sizlerle birlikte bebeğimizi yapacağız.
Bence bunu bir sonraki videoda yapalım.
Olur.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Nesrin'in videolarını beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, şimdi ben size bir şey daha göstereceğim.
Göster bakalım.
Buranın ekstra çekmecesi var.
Ay, çekmeceleri de var. Çok güzel. Nesrin burada bir şeyler yapmışsın bile.
Evet arkadaşlar, bakın.
Bakayım. Ay, çok güzel olmuş. Ne güzel takmışsın boncukları. Elbisesi de çok yakışmış.
Evet, bu arada ben size bir şey daha göstereceğim. Buradaki saçları şuradaki bebek takma yerinde buradaki deliklere geçirebiliyorsunuz bu mankenlerde. Çıkıntıları onları böyle manken.
Anladım. Çok güzelmiş.
Burada 3 tane var.
Bak bunu da bilmiyorduk. Nesrin keşfetmiş. Bu alttaki çekmeceler de çok iyi oldu. Oraya da yedek saç modellerini ya da boncuklarını koyabilirsin.
Evet, aynen öyle. Her şey çok güzel.
Aferin sana. Nasıl kapatıyorsun? Bir kapat bakalım.
Bakın şimdi. İlk önce her şeyi batıyoruz. Aynamızı aşağı indiriyoruz. Buradaki lambayı aşağı indiriyoruz. Bunu ortaya koyuyoruz. Bunu şimdi
Evet, tabii onlar arada sıkışır. Onları da alalım.
bana arada bir arkadaşlar, yani çok dar bir alan. O yüzden
Hı hı. Aslında geniş ama şu an dağınık. Nesrin düzenlemeden kapatmayı gösteriyor bize. İşte bu kadar.
birazcık şurada aralık kaldı.
Olsun ama harika görünüyor.
Evet.
İyi eğlenceler sana.